Arkadaşlar bugün sizler birlikte sizlere nasıl geçiş efekti yapılacağını göstereceğim. Ben pek yapmıyorum. Buradan onu beşe verelim. En iyi beş. Buradan bunu alıp böyle yapalım. Sonra videonun sonuna gelip böyle yapıyoruz. Ve buraya da gelip böyle döndürüyoruz. Ondan sonra da bunu böyle yapıyoruz. Şimdi böyle videomuzu izleyelim. Ben renk katayım videomuza. Arkadaşlar şimdilik böyle oldu. Ben sonra ışınlayayım mı sizi? Ve arkadaşlar videonun son hali. Ben buna müzik ekledim. Ve puanlamanızı da isterim.